Kanki Canbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Gençler, suyumuz kaynamaya başladı. Biz vira bismillah diyoruz. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, yaşlarımızın yanaklarından öpüyoruz. Anlatılmaz Lezzetler mutfağımızda bugün deniz makarnası yapacağım. Sanki böyle denizdeyiz. O deniz kokusunu alacağız inşallah. Suyumuz kaynadı. Vira bismillah diyelim. Yemeğimizi yapmaya başlayalım.
Onur Market'te dükkan sizin.
Şimdi suyumuz kaynıyor. Kaynıyor. Bir püf noktası. Zaten biliyorsunuz ama benden hatırlatması. Bu kaynayan suya şöyle biraz zeytinyağı atarsanız, şöyle bakın. Şöyle bir zeytinyağı atarsanız çok güzel. Artı acımaz. Şöyle bir de güzel tuz atarsanız, şöyle bir de karıştırırsanız, şu suyu şöyle güzel bir karıştırırsanız, evet. Şimdi bu kaynıyor ya, ben bu kaynayan suyuma midye makarnalarımı hemen ne yapıyorum? Gönderiyorum abi. Şuradan şöyle gönderiyorum. Bak Hakan abi, gönderiyorum abi. Bak. Evet. Öncelikle neyi hazırlamam lazım? Kullanacağım malzemeleri hazırlamam lazım. Soğanla başlayayım. Bence bunun yarısı yeterli. Hemen şu soğanımı bir doğrayayım. Bakın burada beyaz soğanım var. Çok güzel beyaz soğan. Malum zatla ilişkimizi kesmemiz lazım artık. Ne yapayım? Şuradan kötü güne saklayayım burasını. Burasını kötü günlere saklayayım. Lazım olur. Şu kısmını kullanacağım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Hadi gelin şunu da şöyle ortadan bir corçortlayalım. Çok güzel. Bu da tamam. Başrol oyuncumuz, evet, taze sarımsak. Taze sarımsak. Soğanları da şöyle aldım. Taze soğanları da şöyle aldım. Bakın burada bir renk cümbüşü oluşmaya başladı. Bunu da hiç acımayacağım şöyle. Şimdi Hakan'ımın isteğini yerine getiriyorum. Bunları biraz böyle böyle janjanlı doğrayacağım. Bunları böyle kırmızı kırmızı makarnamın içerisinde görmek istiyorum. Bu da tamam. Bu da tamam. Biberim var, kapya. Ondan da şöyle yapacağım bak, hiç uzatmayacağım.
Bunlar da yerini aldı. Bunlar da yerini aldı. Bereket versin diyelim. Müsaade isteyelim.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz. Her şey hazır. Şöyle kafama göre bir dizayn yaptım. Makarnam da kaynadı. Çok güzel. Artık beni süz diyor. Al beni diyor. Ben bu su var ya su. O makarnanın suyu var ya. O vitamin. Ben şimdi bundan şöyle abi biraz alacağım abi. Bunu da hallettik. Bunun altını kapattık. Kapattık. Ne yapacağız? Hemen şimdi bu canım makarnamızı süzüyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam. Makarnamı süzdüm. Onlar orada istirahat etsinler. Şimdi biz şov yapalım. Şimdi biz şov yapalım. Aracı bir daha gazlayacağız. Bas gaza şoför abi diyeceğiz. Hadi bir daha koçum. Aferin. Şimdi bunu böyle hallettik mi? Hallettik. Ben ne yapıyorum buna? Hemen şöyle bir zeytinyağı abi. Bak. Şöyle bir zeytinyağı. Harika. Harika. Tamam. Bu kesmez. Bu kesmez. Ne lazım? Janjan lazım. Tereyağı. Oh. Aşkımız buraya kadarmış diyoruz. Önce kalamarlarımızı şöyle. Sonra küçük küçük minnacık karideslerimizi ve sonrasında babişko jumbo karideslerimi ben buraya yolladım arkadaşlar. Zencefil. Ama öyle abartmayacağız. Yani Yasko'nun dediği gibi abartıyorsun Canbaz diyor. Abartmayacağız. Şu kadarcık bak. Şu kadarcık Hakan abi. Şöyle. Şöyle. Şu sarı domatesten, kırmızı domatesten, siyah domatesten birer tane daha takviye yapmamız lazım. Ben şimdi bunların hepsini abi acımıyorum. Böyle hop buraya atıyorum abi. Şimdi bunlar güzel kavruluyor abi. Bunlar harika. Böyle şıkır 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 kavruluyor. En güzel kısmı ilerleyen dakikalarda olacak.
Onur Market'te dükkan sizin.
Bereket versin, bu hadde getirdik yemeğimizi. Bugün ne yapıyoruz? Bugün deniz mahsullerinden harika bir, harika bir deniz makarnası yapıyoruz. Şimdi olay bu kadar abi. Bakın olay bu kadar. Bunları hiç öldürmeyeceğiz dedik. Şimdi ne yapacağız? Bunun hakkını vereceğiz abi. Hakkını nasıl vereceğiz? Şöyle vereceğiz abi. Bak şimdi. Şu limonumu aldım. Tamam mı? Şimdi bu alete limon ekleyeceğim abi. Şöyle limon ekleyeceğim bak.
Sen ne de işin bitti hacı abi. Eyvallah. Hadi Canbaz. Az kaldı. Biraz gayret, biraz naz. Yalnız abi budur. İşte istediğim doku bu. Evet, istediğim doku bu. Bu tam kıvamında şu an. Ben diyor hazırım diyor. Neye? Sevgilileri buluştur artık diyor. Çeşmeye su almaya gidebilirim diyor. Sevgilim beni bekliyor diyor. O da burada. Bak. O da burada bak. Bak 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 bak. Bak bak şimdi bak. Bak. Oh. Bu da tamam. Şöyle. Bu da tamam. Evet. Süper Ivanitsa. Şu domateslerimiz var dedik ya. Bakın. Bakın domatesler burada. Domatesleri ikiye böldüm bıraktım. Ben bunları ne yaparım? Ben bunları buraya böyle atarım abi. Şöyle. Şöyle atarım abi. Bak. Şöyle atarım abi. Şöyle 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 atarım abi. Bak şimdi. Attım mı? Hani dedim ya size. Bu su bana lazım diye. Bak burada. Şimdi bunu ne yapacağım? Ayırmıştık. Ne yapacağım? Fazla değil. Biraz. Heh. Bunu ayıracağım. Bunu ayıracağım. Bu da lazım olacak. Bunun altını kısacağım. Şöyle. Bir tur attıralım. Şimdi bu suyun, evet bu suyun kaynaması lazım. Domateslerle ve domates sosumuzla ve diğer sebzelerimizle birlikte şöyle bir kaynaması lazım. Arkadaşlar. Bu sos kaynayacak. Şimdi ben bunun altını kapatacağım. Arkadaşlar. Şunu bir dırsılatacağım. Allahu Ekber. Şunu bir alayım ya. Yani şöyle bir aldım abi. Şimdi böyle bir hamleyle ben bunun içine bunu bocalayacağım arkadaşlar. Becerebilirsem. Şuradan şöyle tutacağım Hakan abi bak. Böyle tutacağım. Şöyle de göstereceğim inşallah. Bak Hakan abi. Görüyorsun Hakan abiciğim bak. Süper İmanista bak. Böyle bir gör abi bak şu karidesleri, şu kalamarları. Yani ne yapacağım? Bunun içine bocalayacağım abi. Hiç acımıyorum abi. Aman abi. Hiç acımıyorum. Bunun içine bocalıyorum abi. Harcımızı döndürdük. Harcımız şu anda midye makarnalarımızla buluştu. Şimdi ben ne yapacağım? Şunu şöyle bir yaydıktan sonra şöyle bir tur attıracağım abi. Bak şöyle bir tur. Hakan abi şöyle yapayım hatta. Bak şöyle bir tur attıracağım abi.
Oh. İçerisinde kalamar var. İçerisinde jumbo karides var. İçerisinde küçük küçük karideslerimiz var. Ve makarnamız da midye makarna. Şimdi ne yapacağız? Hiç uzatmadan ben şundan azıcık böyle şunu alayım ya. Hadi şunu alayım. Şuradan şöyle. Evet. Birkaç tane karidesli. Bak. Ondan sonra şuradan da biraz suyundan. Böyle domatesinden falan. Bir tane de jumbo bulayım. Jumbo. Jumbo da burada. Ben bunu çok sıcak ama olsun. Ben bundan tadayım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öpeyim. Bir aksilik olmazsa bir sonraki yemekte en kısa sürede görüşmek üzere. Katkılarından dolayı Onur Market'e sonsuz teşekkürler. Onur Market'te dükkan sizin. Anlatılmaz lezzetlerde mutfak sizin. Şarkılar sizin. Ama bu yemek benim. Hakan, emin misin bundan yemeyeceğine? Hep öyle diyorsun. Ondan sonra en fazla sen götürüyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Deniz abi, deniz, deniz. Deniz. Bak. Bak. Karidese bak. Karides bu, karides. Karides. Bu adama asansör kullandırtmaz. Söyleyeyim size. Asansör kullandırtmaz bu. Yani. Ya kendimle gurur duyuyorum ya. Bak, taze sarımsak. Hakan'ın acı biberi. Sarı domates. Bir de karides. Bir sonraki yemekte inşallah görüşeceğiz. Allah'a emanet.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Kanki Canbaz.